Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Yine karşınızda dop dolu, sizlerin hep böyle bir sürüncemede kaldığınız, aklınızda hep soru işareti olan bir konudan bahsedeceğim size. Konuya başlamadan önce e, kanalımızı takip eden Azerbaycan'daki kardeşlerimize, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kardeşlerimize, Fransa'daki kardeşlerimize, Almanya'daki kardeşlerimize, Rusya'dan bizi takip eden kardeşlerimize, Çeçenistan'dan bizi takip eden kardeşlerimize, Hindistan'dan takip eden kardeşlerimize, <clears throat> İsviçre'den takip eden kardeşlerimize ve Türkiye'den özellikle en çok izlenmelerimiz İstanbul'dan ve Ankara'daki abilerimize, ustalarımıza, Diyarbakır'daki e, ustalarımıza, Mardin'deki bu işe gönül vermiş ustalarımıza, kardeşlerimize, Konya'daki e, ustalarımıza, kardeşlerimize ve Türk Türkiye'nin e, kanalımızı takip eden herkese kucak dolusu selamlar, saygılar. E, arkadaşlar izlenmelerimiz çok iyi gidiyor. Kanal gerçekten güzel. E, bazı sponsorluklara ve kanalın bazı desteklere ihtiyacı var. Bunlarla ilgili bir proje aklımda. Ee, sanırım Türkiye'de hiç yapılmamış ama biz inşallah sizlerin de desteğiyle bu işi başaracağız. Maddi durumu iyi olan e, ama oyun kuşu uçuramayan e, abilerimiz, kardeşlerimiz, artık bizi takip eden kim varsa maddi durumu iyi, kanala hem destek hem sponsor olacak e, kardeşlerimiz için benim kendi şu anda uçurduğum e, yani annesini babasını oynatıp şimdi yavruları taklaya döndü, hafif hafif kafaya kaldırmaya başlayan bu yavrulardan bir tane ya da iki tane sahiplenip e, o kuşu e, sahiplendikten sonra uçumunu, oyununu, teke düşmesini vesairesini hepsini ben burada kendim e, yaparak o sponsorluk anlaşmasını e, karşı tarafla halletmiş olacağız. Yani hem bizden bir tane kuş sahiplenecek, hem kanalımıza destek vermiş olacak. Destek veren kişiyi de kanalımızda yayınlayacağız izin verirse, ismini, soy ismini. Hem de onun Seferli Güvercin ailemizde, yani burada bir kuşu olmuş olacak. Kuşu ben kendim hazırlayacağım kendine. Yavruluktan zaten takla atışlarını gösteriyorum. İşte teke düşmesini, uçumlarını vesaire, bunlarla ilgili de videolarını hazırlayacağız. Kendisi dilediği zaman, istediği zaman da e, Ufuk ben geliyorum, e, kuşu izlemek istiyorum deyip kendi sahiplendiği kuşu gelip burada oturup çayını kahvesini içip bu yeşillik alanda çam ağaçlarının e, altında çayını yudumlayarak kendi sahiplendiği kuşu izleyebilecekler. Bunu yapmamızın sebebi hem kanalımıza yeni ekipmanlar, kamera sistemleri e, ve onunla ilgili Değişik projelerimiz var. Bunlarla ilgili hani sizin desteğinize ihtiyacımız var. Ee, siz de hani kardeşinize isterseniz destek olabilirsiniz. Onunla ilgili e, telefon numaramdan, WhatsApp'tan da numarayı bırakacağım. E, iletişime geçebilirsiniz. Kuşlar zaten şu anda maviler var. E, çoğu taklayı çevirmiş kuşlar hepsi. Onların içinden bir tanesini kendisine sahiplendireceğiz. Kuşu da biz kendimiz burada uçuracağız. Hem de o destek vermiş oluyor. Tabii bir tane diyorum, isterse iki tane de alabilir. Herkesin durumu nasılsa, bize yani kanalımıza nasıl destek vermek istiyorsa şimdiden herkese Allah razı olsun diyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar, sevgili dostlar, oyun kuşlarında taban takla nedir? Taban takla atan kuş nasıl kuştur? Taban takla her oyun kuşunda var mıdır? Her gelen kuş taban takla ile mi oyuna başlar? Bunlarla ilgili e, size kendi tecrübelerimden, ustalarımızdan gördüğümüzden e, derleyerek size bir konuyu aktarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şu konuyu çok iyi dinlemeniz lazım. Oyun kuşlarında taban takla, bir de alt takla olayı vardır. Yani taban takla ile alt takla olayı her zaman birbiriyle karışır. Çoğu ustalar vesaire herkes karıştırmıştır. Şu anda işte düzenlenen yarışmalarda bunu bir tüzük içinde, hakemler eşliğinde, işte yönetim kadroları içinde bir yerlere oturtturdular artık. Şimdi oyun kuşlarında, yavru oyun kuşlarınızda uçurmaya başladığınızda kuşlar eğer tüy zamanındaysa taklalarını yamuk atabilirler.
Geldi. Ah be. Görüyor musunuz tabanı?
Uçmaya başladığında atabilirler.
İnişini de göstereyim size.
Sonra kuşunuzu uçurdunuz, artık çevreye, bütün etkenlere de alıştıktan sonra kuşunuzu işte teke düşürdünüz, oyuna başladı.
Maşallah. Ve hedefte.
Bu kuşların içinden işte taban taklalı olanın nasıl olduğunu size anlatacağım. Bir de alt takla olayı nedir onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi taban takla ee, sevgili dostlar, her oyun kuşunda taban takla kesinlikle olmaz. Bunu bir kere aklınıza mutlaka yazın. Aklınızın bir köşesinde dursun. Her oyun kuşunda bu taban takla özelliği olmaz. Peki sizin kuşlarınızda taban takla özelliği var mı yok mu, bunu nasıl tespit edeceksiniz? Oyun kuşunda taban takla genelde insanlar kuş hedefe gelirken attığı taklayı yukarıya doğru fişek gittiğinde işte tabanlı başladı zannedebilir. Ama bunu bir yere kadar getirmiş işte yarışmalarda vesaire şu şekilde Yani bir yere getirmişler. Şu şekilde e, e, ustalar artık karar vermiş. Tabii bir sürü kişiye sorarak vermişlerdir diye tahmin ediyorum. Oyun kuşu uçtu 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 işte oyun yaptı. Hedefine gelirken kafa kısmı, yani şöyle düşünün, kuş böyle geliyor. Kafa kısmı aşağıda, kanatlarını hiç çırpmadan kafası aşağıda gelip taklayı geriye doğru çevirip sonra yukarıya takla yaptıktan sonra taklayla yukarıya çıkmaya başladığı zaman bu işte taban takla oluyor. Bazı kuşlar bunu şöyle de yapabilir. Süzülürken gelir, süzülür, gelir, taklasını atar. Ondan sonra takla ile tekrar fişek yaparak yukarıya çıkar. Bu da taban takladır. Buradaki sizin bakacağınız önemli konu, kuş hedefe doğru gelirken kafa kısmı aşağıya bakarak kanatlarını da çırpmadan, yani attı kuş geldi, taklayı çevirdi ve gitti. Bu işte her oyun kuşunda olan bir özellik değil. Bazı kuşlarda çıkabiliyor. Bazı kuşlarda çıkmıyor. Bu çok önemli bir ince bir çizgi. Şimdi bu taban takla olayını size anlattım. Şimdi bir de size alt takla olayı anlatayım. Alt takla da şöyle. Kuş hedefe geldi. Gelirken pat taklasını vurdu ya da geldi kanat vurdu, alt taklayı vurdu, iki, üç, dört, beş gitti.
Ulan ma deli misin be oğlum? Ne yapıyorsun be oğlum?
Yani kanat çırparak vurduğu takla yukarıya doğru sefer yaparak gittiği alt taklayla başlayan oyun kuşu oluyor. Süzülerek kanatlarını çırpmadan, yani kanatları yanında ya da kanatları açık, hiç çırpmadan hedefe gelirken taklayı atıp yukarı doğru taklayla çıkıyorsa, kafası aşağıda girip yukarı taklayla çıkıyorsa bu oyun kuşunun taban taklalı olduğu anlamına gelir. Şu anki tüm yarışmalarda uçan kuşların yüzde doksan dokuzu taban taklasız oynuyor arkadaşlar. Yani taban takla, eğer kuşlar zaten taban taklalı oynasa şu anda tahmin ediyorum bir taban takla ya yirmi puan ya on puan olması lazım. Düşünün, yani kuşun her attığı takla iki puan ama gelip taban takla attığı zaman on puan. on seferde on tane taban atsa zaten yüz puanı otomatikmen kuş yaptığı e, taban taklalarla kazandırmış oluyor. Şimdi benim kuşlarımda taban takla olup olmadığını nasıl bakacaksınız? Size dediğim özellikler, artık kuşunuz hazırlandı, hedefe gelmeye başladı. Siz artık tabii heyecanlandınız, kuş artık teke düştü, oyununu yapmaya başladı. Dediğim gibi kuş süzüldü hiç kanatlarını açmadan ya da kanadı açık şekilde süzülen kuşlar vardır. Süzülüp taklayı kafası aşağı çevirdi ve yukarıya taklayla gittiyse sizin kuşunuz taban taklalı kuştur. Dediğim gibi bu özellik her kuşta, her oyun kuşunda maalesef ki yok. Her oyun kuşunda maalesef ki çıkmayan bir özellik. Ama e, alt taklalı başlayan kuşlar da olabiliyor. Burada şu da var tabii.
Bu neyden geliyor? Bu özellik kesinlikle kandan geliyor. Ben her zaman bu videolarımda size iyi kan, iyi kan, iyi kan, iyi kan, ahlaklı kuş, bunları sürekli anlatmaya başladım. Sürekli de bunları aktarıyorum. Çünkü oyun kuşunda arkadaşlar ahlak çok önemli bir olay. Şimdi ben sizin için bunu bir örneklendireyim. Ee, İnşallah videonun başında bahsettiğim gibi kanalımıza destek olacak abimiz, ablamız, dostumuz, ustamız buradan kuşunu sahiplendirdiğinde, kuşu uçurmaya başladığımızda inşallah kuş izlemeye geldiğinde, özel koltuğunu da hazırladım bu arada. Çok güzel bir koltuğumuz var. Kuşunu izlerken buranın ne kadar zor olduğunu, her yerde ağaçların olduğunu. Çünkü gelen misafirlerim de diyor, diyor ki yani Ufuk diyor burada diyor yani kuşun ağaca atmaması, sağa sola düşmemesi imkansız. Çünkü hem arka taraf boyuna çam ağacı hem bu taraf çam ağacı, gerçekten çok zor bir yer. İşte oyun kuşlarında zor kısmı seven e, ahlaklı kuşlar var. İşte ben yıllardır hep onun peşindeydim. Allah da nasip etti, çıkarttım artık o kuşları. Daha önce de çıkartmıştım ama şimdikiler artık versiyon iki, üç, dört, beş oldular. E, cikcik yavru, bakın cikcik yavru çıkarıyorum. Daha cikcik kanatları baş telekleri gelmemiş. Çat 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 yapıyor, tur atıyor, gidiyor, hedefine iniyor. Yerde kuş olsa da hedefine iniyor. İşte bu ahlaktan, içindeki kandan gelen e, olay. O yüzden dediğim gibi siz bu oyun kuşlarınızı kendi kümesinize baktığınız zaman mutlaka kan girme eğilimi göstereceksinizdir. E, tabii ki ben her zaman ne diyorum? Elinizdeki kuşlara bakın ama elinizdeki kuşlar da bu antrenmanları yaparken kuşta taban takla var mı? İşte kuşta uzun fişek var mı? Kuşta kısa fişek var mı? Bunları kontrol ederken moraliniz bozulmasın. Kuşunuz bir yere atabilir. Ya işte Ufuk ben kuşları senin dediğin gibi eğittim ama benim kuşum işte hedefim burada on metre aşağıya iniyor veya yirmi metre aşağı iniyor. Bunlar çok doğal şeyler arkadaşlar. İçinde bu kuşun demek ki ya babasında ya anasında ya dedesinde mutlaka başka yerlere atma, farklı yerlere konma veya yapışma e, o kuşların kanından gelebilir. Keza size şöyle örneklendireyim. Şu an yarışmada uçan birkaç yerde biliyorum. Hani biliyorsunuz dernekteki yani e, bizim M G F derneğinde de hani herkese abilerimiz, ustalarımız, hani herkes çeteleri biliyor. Nice kuşlar biliyorum ben. otuz sefer, kırk sefer hedefini yapıp gidip karşıdaki bir binanın çatına, çatısına düştüğünü, hakemin oradan tespit ettiğini, kuşun oraya konduğunu veya işte kuş gidip hedef buradayken yola indiğini vurup vurup nice kuşlar. O kuş şimdi İçinde olan şeyi artık son raddede belki sahibi uçururken yapmadı ama mutlaka içinde olduğu için o hatayı çıkartıp o gün yaptı. O yüzden kendi kuşlarınızdan da yaparken iyi kanı her zaman düşünün. Ben mesela bu kuşları çıkarttım ama bu kuşlar mesela aşı kuşu. Bu kuşu al, hangi kuşa vurursan vur, kuşun altından maviyi düşürür. Maviyi mutlaka düşürür. Siyah tırnak, kanat sesleri, kuşlardaki hedef, ahlak, bunların hepsini vurduğunuz kuşuna direkt verir. Bunda çok eminim. Neden, nereden eminim? Çünkü videolarda göreceksiniz. Nenesini oynatmışım. Nenesinin kızını oynatmışım. Kızının oğlunu oynatmışım. Oğlunun yavrusunu oynatmışım. Şu anda da onun yavrusu taklaya dönmüş. Şu anda Türkiye'de, Türkiye'de size çok samimi söylüyorum. Bu şekilde size bir secere sunacak hiç kimse yoktur. Kuşum şampiyon olmuştur veya kuşumu uçurmuşumdur. Evet, kuş şampiyon olmuştur. Tamam. Kuşun yavrusu. E, yavru aldık beş tane ama olmadı. Ama ben ne yapmışım? Kuşun nenesi oynamış. Nenesinin kızını oynatmışım. Kızının erkek yavrusunu oynatmışım. Erkek yavrusunun da <laughs> erkek yavrusunun da yavrusunu oynatmışım. O yavrunun da şu anda torunları kafa kaldırmaya, takla çevirmeye başlamış ve gördüğünüz gibi attım size videosunu. Yavru kuşlar yerde kuşlar olduğu halde takım halinde yirmi yirmi beş dakikada daha cikcik yavrular havada kalıyor. İşte bu komple bir çalışmadan çıkan şeyler arkadaşlar. O yüzden ben kendim yem vermeyeceğim, beslemeyeceğim hiçbir kuşu size asla sahiplendirmem. Beni çok iyi bilirler Ataşehir'de. Ben bu arazinin on katı büyüklüğünde bir yerde besliyordum. Size çok samimi söylüyorum. Otobüsten inenler, bu Yeni Sahra'da otobüs var Optimum'un, orada inenler tellerden benim kuş uçururken izleyip gelip tellerden şu kuşu ben beğendim ne kadar olur diye ben de pazarlık edip kuşları satın alıyorlardı. Yani adam evine gitmiyor, oturuyor orada tellerden kuşu izleyip gelip benden tel örgünün arasından ya abi şu kuşu alacağım ya da şu kuşu alacağım. Mesela bir örnek vereyim size. Bundan yıllar önce e, yine M G F'nin e, yanılmıyorsam bu Beykoz tarafında bir yer var. Çubuklu değil de e, o tarafta bir yer. İsmi aklıma gelmiyor. Orada bir dumanlı uçuyor. Dumanlıyı da puanlamaya e, M G F'de o zaman e, baş hakem galiba Resul abiydi. Bir de Serkan Sancar abi gidiyor. Kuşu puanlıyorlar. Orada bir sıkıntı çıkıyor. Kuş gerçekten hata yapıyor ve işte bu adamlar hakemlerin üstüne yürüyorlar falan filan.
Neyse bir tartışma oluyor falan. Biz de o gün işte Fatih abi o zaman şeyde Tuzcuoğlu'nda çalışıyor. Biz de her akşam gidiyoruz çay içmeye içmeye. Orada muhabbet oluyor mesela, sinirlenmişler, hakemlerin üstüne yürümüş falan. Bu adam e, neyse diskalifiye ettiler. Bu adam arkadaşlar tam üç dört ay sonra ben yine arazide kuş uçuruyorum. Benim bu arada pitbulllarım falan var. Orada bilirler, Efe falan vardı. on on bir tane pitbull bakıyordum. Dogo Arjantin falan vardı. Neyse kuşları uçuruyorum falan. Bu hakemlerin üstüne yürüyen adam, ben hiç tanımıyorum etmiyorum. Neyse o adam bizim tel örgülerin oraya geliyor. Ben kuş uçuruyorum. Artık dayanamıyor. Nasıl kuş oynuyor tabii orada. Ben de hani ufak ufak videolar çekiyorum. O adam, o hakemlerin üstüne yürüyüp diskalifiye olan, kuşunu uçuran adam tellerden atlıyor. Tellerden atlıyor. Benim yanıma doğru gelmek için. Benim yanıma gelirken de bizim Barbie var, dişi. Dişi pitbull. Dişi pitbull bunu bir görüyor böyle. Ben de kuşlar hani video çekiyorum lan, bir bağırış falan, bir baktım. Bizim pitbull Barbie birini yakalamış, sallıyor. Adam bağırıyor falan, hemen koşarak oradan Cem gel falan. Zor bela ağzını işte tahta kama vardı benim dişlerini açmak için pitbull'u. Bu arada pitbull'u asla kafasına vurarak, kuyruklarını veya su dökerek birini ısırdığında veya bir köpeği kaptığında kurtulamazsınız, kurtaramazsınız. Size taktiğini şöyle söyleyeyim. Köpeği ensesinden tutacaksınız. O yakaladığı artık insan veya köpek neyse onu da biri karşıdan tutacak. Siz kama gibi demir sağlam bir şeyi pitbull'un en arka dişlerini sokacaksınız ve karşınızdaki adama diyeceksiniz ki aynı anda çekiyoruz. Çeneyi açıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Eğer siz çeneyi açıp tutarsanız tekrar tutar onu. Bu da size bir pitbull besleyenler için dipnot olsun. Neyse biz tabii koştuk gittik hemen. Cem bir yerden falan, ben açtım Barbie'yi. Adamın tabii eli kan. Barbie'yi Cem hemen götürdü. Hemen pansuman şeylerini getirdik. Ben biliyorum tabii pitbull ısırdığı zaman öyle hemen iyileşmez, bir mikrop kapıyor falan. Hemen pansuman mansumanını yaptık orada falan. Neyse sardık falan. Dedim abi dedim ne işin var senin burada? Ya kardeşim dedi, ben dedi o uçurduğun dedi mavi dedi çok beğendim dedi. İnan dedi dayanamadım. Benim de dedi çok üzgünüm. Niye üzgünsün abi dedim. Ya geçen gün dedi ben dedi yarışmaya dedi kuş uçurdum dedi M G F'den. İşte şöyle oldu böyle oldu benim dedi hakkımı yediler işte falan. O işte o bizim hakemler gitti ya Resul abiyle Serkan abilere arıza. E siz de dedim arıza yapmışsınız adamlara. Ya işte orada iki üç kişi terbiyesiz falan. Bakın keser dönüyor, saf dönüyor. Orada bizim abilerimize yapmış şeyi ta ne zaman altı ay sonra veya beş ay sonra o adam geliyor oradan atlıyor ve onu köpek ısırıyor arkadaşlar.
Kuş izlemek için. Adamın elini falan sildik ya işte şu kuş çok güzelmiş, hala o muhabbeti yapıyoruz. Yani burada ana temel anlatmak istediğim konu şu. Eğer kuşunuz çok güzelse sizin kimseye bir şey anlatmanıza gerek yok. Kuş zaten kendini oynaya oynaya dışarıdakilere gösterir. Kuşunuz oynamaya başladığı zaman siz fark etmezsiniz ama gelirler sizin arka tarafınızda arabayı çekerler, arabanın içinde izlerler. Ya da otobüsten inerler, köşede izlerler. Ya da farklı bir yerde izlerler. Yani bu kuş öyle. İyi kuşu gören herkes mutlaka izler. Bunlar da size tecrübe olarak başımdan gelen şeylerle birlikte harmanlayarak aktardım. Ee, anlatmak istedim. Evet, dediğim gibi oyun kuşlarında taban takla özelliğine bakacağınız şeyler. Bir, kanatlarını kapatarak kanatlarını çırpmadan gelip alt takla, yani kafayı aşağıya çevirip taban taklayı vurduktan sonra yukarıya taban taklayla gitmesi. Alt taklayla da gelen kuş zaten hedefe doğru gelirken taklasını atar, taklayla tekrar gider. O da alt taklayla başlayan oyun kuşu oluyor. Dediğim gibi her özellik olmayabilir. Eğer siz oyun kuşlarında taban takla istiyorsanız ne yapacaksınız? Kan gireceksiniz. Keza benim uçurduğum kuşta çift taban var mesela. Birine de izletmiştim. O da bir özellik mesela. Onda çıktı ama mesela kardeşinde çıkmadı. Ne yaptım ben? Taban taklalı özelliği aldım. Diğer kuşlara da girdim. Bu sefer o kandan o taban takla diğer kuşlara da yayılmaya başladı. Şimdi kuşların çoğunda taban takla oluyor. O yüzden dediğim gibi bu özellik öyle ırktan gelen bir özellik. Her kuşta da olmayabilir. Kuşlarınızı da illa taban takla olacak diye de çok fazla ezip kuşları bunaltıp hata yapmasına, sağa sola atmasına da sebep vermeyin. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu ve bunun gibi bilgilendirici videoların sürekli size gelmesi için, benim de motivasyonum için kanalımıza her şey ücretsiz. Like atmak, beğeni atmak, yorum atmak, abone olmak hepsi ücretsiz. Lütfen izleyip abone olmayan arkadaşlarımız da abone olursa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.